Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere kayıpsız nasıl civciv üretilir ve yetiştirilir, bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar öncelikle bulunduğumuz yer hijyenik olacak. Dolaplarımız olsun ve bulunduğu alan olsun. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Civcivlerin vitamininden tut, işte ilk 10 gün bakım ve 20 gün bakım, 30 günde böyle aşamalı giden bir bakımlar var. Sizlere onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza başlayabiliriz. Buyurun.
Arkadaşlar zil tuşuna basmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar öncelikle kuluçka makinesi da civciv üretimi yapan arkadaşlarımız için özellikle söylemek istediğim bir şey. Burada civcivler çıkarken kuluçka makinamızda 3 gün burada kuruyacak arkadaşlar. 3 gün boyunca kesinlikle ellemiyorsunuz. 3. gün akşamı ana kucağına alacağız. 72 saatte bir şey olmaz. Peki ana kucağına almadan önce ne yapmamız gerekiyor? 3. gün akşamı alacağız ya, almadan 1 saat öncesi ana kucağımıza termostatını ayarlıyoruz. Termostatta 33, kışın çok sıcaklarda 35, 33 olabilir. Arkadaşlar bunu özellikle dikkat edelim. Ve ilk çıkan civcivleri birinci dolaba, birinci gözümüze. Ondan sonra ikinci gelenleri tekrar üstte, bunları bir aşağı kademeli kademeli sıraya vereceğiz. Onun sebebine gelince de arkadaşlar siz de biliyorsunuz sıcak her zaman yukarıya çeker. Çektiğinden dolayı yukarıdakiler ısı daha iyi aldığı için <coughs> daha çabuk büyürler. Bunlar gözle görülür kadar büyüklüğü oluyor. Onu da size söyleyelim. Arkadaşlar buraya aldığımız zaman kuluçka makinesinden çıktıktan sonra ilk işimiz şekerli su. İlk işimiz şekerli su. Bir saat falan kesinlikle yem vermeyin. Bunu buradan belirtelim. Bir saat sonra civcivlerimize yemi verebiliriz. Ondan sonra 3 gün sonra bebe aspirini arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi bebe aspirini bundan. O da işte içerideki civcivin sayısına göre bunu işte 1 litrelik kullanan var, 2 litrelik kullanan var. Ona göre bunlardan verebilirsiniz. Arkadaşlar Ondan sonra bu civcivlerimizin bakın burada havalandırma yerleri var. Buralarda. Bu havalandırmalar çok önemlidir. Bunlara da dikkat edeceğiz. Havalandırma ne kadar güzel olursa içeride hayvanların bu gübreleri temizlenmediği zaman ciğerlerine kadar gidebiliyor. Bu da hayvanın ölümüne sebep olur. Arkadaşlar civciv 10 gün olduktan sonra bakın Rovigen. Bu Rovigen çok kaliteli bir ilaç, vitamin. Bunda haftada 2 veya 3 kez verin. Bunda da sularına 1 litre verin arkadaşlar. Ama fazla abartmayın. Günlük vermeyin. Günlük verirseniz hayvana dokunur. Yani 3 günde bir sefer verin. Onu bu şekilde ayarlar. Eğer fazla verdiğiniz zaman hayvanın da boyun dönmesi dediğimiz boyun ters oluyor. O da vitamin çok yüklü geldiği için hayvanı zapt edemiyorsunuz. Onu da buradan belirtelim. 3 günde bir sefer verin. Arkadaşlar bir ikincisi bilmiyorum bulunduğunuz yerlerde hani yağlı yem oluyor mu olmuyor mu? Velev ki yok. Eğer yok ise mısır ununu ilk 10 gün verirseniz hiçbir sıkıntı olmaz. Eğer mısır ununu bulamıyorsanız kuru yemler. Bunları size şöyle göstereyim. Toz olanı bu granül arkadaşlar da. Bunun toz olanları var. Size şöyle gösterelim. Toz olanları eğer bulamazsanız ayçiçek yağı veya zeytinyağı onunla da karıştırıp verebilirsiniz. Ama genelde bu yağlı yemler eskisi gibi değil, artık bulunabiliyor. Arkadaşlar diğer hususta şu var. Civcivlerimiz ilk 15-20 günlük veya 25 günlüğe kadar civciv büyütme yemi. Bildiğimiz civciv büyütme yemi toz halinde onlardan verin. Ondan sonra civciv geliştirme yemi. O da şu şekilde gördüğünüz gibi proteini yüksek. Ben toz olarak ilk başta Bağcılar'ın yemini veriyorum. Ondan sonra CP'nin yemini veriyorum. Arkadaşlar bunlar biri büyütücü, biri de geliştirici. Şu anda şöyle söyleyeyim. Bunu da merak eden arkadaşlar olursa Bağcılar 185, CP'ninki de 210 TL'ydi. Bundan bir hafta öncesi. Her gittiğimde zam oluyor maalesef. Ona da yapacağımız bir şey yok.
Bunlardan verirseniz şöyle periyote bakarsanız civciv kendiliğinden gelişiyor. Artı en büyük kuluçka hanelerdeki sorun. Arkadaşlar şurada fan var. Ben fan aldım. 120'lik sayında şu banyo ve tuvalet aspiratörü dediğimizden. Bundan taktığımız zaman ben zaman saati var. Ona ayarladım. Ona istediğiniz şekilde içerinin durumuna göre, hatta bir tane yerde var. Eskisi şöyle göstereyim ben. Yenisi orada takılı arkadaşlar. Bunu istediğiniz saate bir saatte 15 dakika çalıştırabilirsiniz veya 20 dakika. Bunu ayarladınız mıydı? Şu anda bak şu anda evet off'ta, birazdan saati gelince çalışacak. İçerinin havalandırması çok önemli. Buna da dikkat etmeniz lazım. Artı kuluçka hanenin bir tarafından böyle soba borusu şeklinde herhangi bir yerinden havalandırma yaparsanız dışarıdaki temiz hava içeri geliyor. İçerideki pis havayı da bakın siz de gördüğünüz gibi ben soba borusunu çekmedim arkadaşlar, komşulara rahatsız olmasın diye. Dışarıdaki boru da aşağı yukarı 2 veya 3 metre falan var arkadaşlar. 3 metre daha rahat var. Onu da dışarıdan çıkarttığımın nedeni kısa olduğu zaman etrafa kötü bir koku veriyor ama uzattığı zaman havadan alıp gidiyor. Bunu boruya takmamdaki amaç buydu arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ikincisi size söyleyeceğim. Alperen'e bir tane kuluçka makinesi yaptık. 360'lık. Bunu denemesini de yaptık. Çıkımı da çok güzel. Yalnız bir şey de tam uyum sağlayamadık. O da şu uyum sağlayamadığımız 19. günde civcivler çıkıyor. Ama gerçekten harika bir makine oldu. Şeylerini fiyatını sorarsanız arkadaşlar, bunu daha önceki arkadaşım var. Alaaddin arkadaşımız. Cihazlar onda olduğundan dolayı yani biz para vermedik. Allah razı olsun. Onun da burada çok katkıları var. Genel olarak Alaaddin arkadaşımız tasarımını o yaptı. Ama şu anda içerisindeki Emco'nun motoru var. Valla 650 mi 750 mi civarlarında. İçerisindeki çevirme motoru da 250 kilogramı çevirecek şekilde. Onu da buradan söyleyelim. Civcivle büyütmek için ve işte kayıp yaşamamak için gerekenler bunlar arkadaşlar. Artı bıldırcınlarımız da evet maşallah başladılar arkadaşlar. Şöyle gösterelim yumurtalarımızda.
Arkadaşlar bir de bir şey daha söyleyeceğim. Şu şekilde ben bugün yemlik yaptırdım. Sizlere şurada var. Sağ olsun Zeynel abim 25 TL falan yaptı. Civcivler büyük yemliklerde yiyemedikleri için böyle küçük yemliklerden yaptırdım. Tabi bu ilk 10 günlük falan. 3 tane yaptırdım ben. Bunlar böyle bir büyüdükten sonra bunları biz büyük yemliklere vereceğiz. Arkadaşlar bir de sizlerle şu an civcivlerimiz çıkıyor. Onları paylaşmak istiyorum. Bunlar da az önceki aldığım yumurtalar. Bunlar kılavuz olunca arkadaşlar bunları atmıyorum. İlk yumurtalar siz de biliyorsunuz fazla bir hani civciv çıkma olayı olmadığından dolayı ben bunları koymadım. Bir ikincisi bir vitamin daha var arkadaşlar. Teknovit. Teknovit Amin. Bu da güzel. Bu da güzel. Rovigen'i bulamadığım zaman ben bunu kullanıyorum. Şimdi sizlere bıldırcınlarımızı gösterelim. Bugün arkadaşlar 16. günü. Maşallah. Maşallah aşağıdakileri görmedim. Şunu azıcık kaldıralım. Evet. Arkadaşlar 16. Bugün başladı arkadaşlar çıkımlarımız. Esası yarına. Arkadaşlar genel ağırlık Jumbo Ukrayna, şu beyazlar gördüğünüz geneli Ukrayna. Şu anda tahminim 150 veya 160 adet kadar var. Daha da çıkıyorlar. Bundan 285 tane atmıştım arkadaşlar ben. Normalde makine 250 alıyor benim rafın bir tanesi ama şuradaki size de göstereyim. Şuradaki aralara şey koymuştum ben. Bıldırcın yumurtaları arkadaşlar. Şu aralara düşmemesi için. Buradan da Konyalı Mehmet kardeşime teşekkür ederim. Arkadaşlar tavsiye ederim bıldırcınlara. Döl oranı yüksek. Çok bir zayiat vermedik. Bir de bıldırcınları kesinlikle yetiştirmek için arkadaşlar ona çok dikkat etmeniz lazım. Küçük suluklarda vermeniz lazım. Bunlar genelde suyun içine çok girip çok ölüyorlar arkadaşlar. Onu da size gösterelim. Küçük. Şuradan ben size sularını göstereyim arkadaşlar. Ben bunlardan veriyorum. Bıldırcın için. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar diğer buradaki buradan kameraya alan arkadaşlara da gösterelim. Buralar doluydu. Diğer dolaplar da doluydu. Onları sahiplendirdik. Yarın şu gösterdiğim yerle en aşağıdakiler Allah nasip ederse Cuma'dan önce arkadaşımız götürecek. Bunları da sahiplendirdik. Burada tahminim kalacak olan şu iki kafesteki bıldırcınlarımız kalacak. Bir de diğer bıldırcınlarımız var arkadaşlar. Diğer 3 katta da 3 mü? Evet, 3 katta da bıldırcınlarımız var. O yukarısı civcivlerimiz. Arkadaşlar bunlar bakın. Bunlar 15 günlük civcivler arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten kalite hiçbir zaman tesadüf değildir. Bakın şöyle göstereyim size. 15 günlük. Tabi et civcivle hani bunu kıyaslamayın. Et civcivi 15 günlükte bunun iki katı oluyor. Maşallah gerçekten. Bak size gösterelim. Neredeydi? Gel, gel bakalım. Şöyle bakarsanız 15 günlük demezsiniz. Aşağı yukarı 25-30 yani neredeyse bir aylık gibi göster. Ama tabii ki bunlar beslenme şartları, temizlikler falan onların da eseri. Arkadaşlar şu anda söyleyeceklerimiz bu kadar. Eğer herhangi bir sorunuz olursa aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Kafanıza takılan bir şey olursa biz de sizlere elimizden geldiği kadar çabuk dönmeye çalışıyoruz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.